Arkadaşlar, bugün sizlere ortam dinlemesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için iPhone cihazınızın ve bir kulaklığınızın olması gerekiyor. Öncelikle ayarlardan denetim merkezine giriyoruz. Şuradan işitme. Bunu üste çıkarıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi işitme. Ekranı aşağı indirdiğimizde işitmeye bastığımızda arkadaşlar, canlı dinlemeyi kullanmak için uygun bir ses aygıtı bağlayın diyor. Bizim aygıtımız var. Hemen açtık. Yerinden çıkardım. Şöyle. Açık ve kapalı konuma getirdikten sonra arkadaşlar ortamdaki sesi dinleyebiliyoruz. Bu ne işimize yarar? Telefonumuz diğer odadayken kulaklık kulağımızda açık bırakırsak diğer odada konuşulan her şeyi duyabiliriz. Aynı zamanda gelen aramalarda cevaplayabiliriz tabii ki. Aynı anda hem dinlerken. O konumu açık yaptıktan sonra arkadaşlar istediğimiz her şeyi duyabiliriz. Hayırlı günler.